Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de diyorum, artık bir video attım yani. Bayağı uzun zamandır atmıyorum. Neden atmadığımı sorarsanız depolama yok. Bu videolar depolamayı bitiriyor. O yüzden de video atmıyorum. Zaten biraz da istemiyorum. O yüzden alıyorum. Şimdi vantilatörü açtım. Zaten ev turu yapmıştım. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. O yatağın üzerindeyim şu an tam. Lan kedi burada, neyse git. Neyse dursun orada. İşte şu an vantilatör açık. İnşallah ses gelmiyordur. Çok sıcak burası valla. O yüzden vantilatör açık. Bugün satranç oynayacağız. Hem böyle sıkıcı, belki sıkıcı falan olabilir ama bazıları için de eğlenceli olur. Ve şey yani zeka geliştirici. O yüzden gireceğiz bakalım, orta seviyedeyiz. Geçmeye çalışacağız. Ve her taş yendiğinde yani bir taş mesela fil var ya, onu vezirle yediğimizde bir şeyle yediğiyle bir şeyimizle yediğimiz zaman bir tane lokum yiyeceğim. Lokum. Başlıktan gördüğünüz gibi lokum yiyeceğim. Hadi bakalım. Başlayalım şimdi. Sesimi dur ayarlayayım bakayım. Oo, sesim çok fazla geliyor olmalı. Şöyle tamam. Başlayalım. Şöyle şunu koyalım. Bakalım ne yapabileceğim. Bakalım ne olacak. Evet, sonunda koydu abimiz. Bir tane yani fil, bir tane taşını oynattı. Bu arada iyiyimdir. Tabi ustası da değilim ama. Lan dur, kulaklık düşüyor. Lan kedi buralarda geziniyor hala. Neyse. Hadi. Ha, fille koruyabiliriz. Bunlar da kötüyüm ama böyle oyunda da şeyde iyiyim. Gerçekte. Bu oyunlarda iyi. Lan kedi miyavlıyor. Bir saniye durun durun durun. Evet, kediyi çıkardım dışarıya. Şimdi en son bizde kalmıştı. Tamam. Devam. <laughs> Ya üf, gittik. Ha, bu arada bir tane lokum atayım. Yedim bir tane taş. Hı. Tekrar oyna. Git, hayır hayır hayır, reklam yok. Evet, reklam bitti. Aa, oynadım. Bu adamlar da hep vezirin önünü açıyor. Şahın önünü açıyor. Ne? İnşallah valla vantilatörün sesi gelmiyor. Modu 1'e aldım zaten ses gelmesin diye. Sesi de denedim bu arada. Bakma dur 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 dur. İki tane lokum yiyelim. Ya bir tane yiyelim. Ağırlarda olunca bir tane yiyelim. Biliyorsunuz şekerli bir şey olduğu için zararlı.
Tamam. Ağzımı çaburtarak mı yesem yoksa rahatlatıcı video. Neyse hadi bakalım. Şah çekelim. O vezirleri değişeceğiz. Güzel. Ye. İlla şahla yemiyor bunlar ya. Şöyle yapalım, ne yapalım? Böyle yapalım. Bakalım ne yapacak. Ha dur. Bir tane, iki tane arda arda yendi. Tamam. Acaba ağzımı açarak mı yesem? Ama o zaman da işte şey oluyor. Ayıp oluyor yani. Ağzını çabuk yemek. Ama o zaman da rahatlatıcı oluyor. Neyse oyna bakalım. Ye. Beleş taş verdim aslında. Yemedim. Bazen böyle de akıllılık yapabiliyor. Çok akıllılık ya. Neyse. Bu arada unutuyorum ben lokum yemeyi. Çok özür dilerim yani. Unuttuğum zaman. Ha, ye. Hep yeşili geliyor. Elmalı mı ne bu? Hep bu geliyor ya. Hı. Bir tane daha arda arda oldu, yemeyeyim. Hı, gel. Gel. Sen nereye kaçırıyorsun onu ya? Piyon mu yiyeceksin? Kaçırmayacak bence. Oo şey yaptı, rok yaptı. Hop bir tane yiyeyim. Bu sefer turuncu. Rok yaptı reis. Diyorsun. Peki. Şöyle yapsam nasıl olur? Bu bizi şaha götürecek. Yani şah yapacak bizi. Çekecek. Tabii kazanacak mı belli değil. Onu bilemeyiz. Ne yapalım biz? Kaleyi çıkartalım en iyisi. Buraya getireyim. Kaleleri değişelim. Değişelim gel. Bakalım kim kazanacak. Ha doğru da yendi. Bir tane yen. Ara dolu için. Yine yeşil geldi. Hep yeşil mi kalmış ya? Onu da görmedim sanma. Evet. Piyon eşitliğimiz var. O önde şu an. Kalesi var adamın. Mesela bu son tur olsun artık. Kaç dakika olmuş? Depolama etmiyorum. Tabletle alakası yok yani. Güzel bir şey alınması gerekiyor.
Kart oluyor ya, yani takılıyor içine ondan. Olduğu zaman üf. Şunu yiyelim. Piyonculuk yapalım. Piyonculuk ne? Allah'ım yarabbim. Dur bağırmayayım, bağırmayayım. Videodayım. Piyonculuk ne abi ya? Dur bir şey yendi mi orada? Yendi aynen. Buraya. Güzel oldu şu an. Diyorsun. Al. Bakalım. Öyle bir şeyler daha yendi. Yine turuncu geldi. Hep aynı. Bu nedir abi? Şöyle gidelim. Bu benim piyonlarımı yemeye çalışacak. Yemiyor ki. Şimdi vezirimi aldığım zaman işim bitecek. Ya hata da yapabiliyor robot olduğu için kardeşimiz. Hı. Dur. Hı. Ha bir şeyler daha yendi bu arada. Vezir. Bitti oyun galiba. Hı, bitmedi. Hı. Ha, kaç. Çekil oradan. Çekil. O piyonlarını yiyeceğim şu an onun. Aşağı. Oraya gelmeyeceğim, yok. Ha dur, piyonlarını yedim. Dur dur dur. Yedim tamam. Hı. Tamam. Devam edelim. Şuradan. Lan düşme. Gel ye onu. Ye. Yemiyor mu? İyi al. Bitti oyun. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun artık. Yine bayağı uzun olmuş. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Şimdilik görüşürüz. 20 dakika 20 saniye olsun. Bay bay.